Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 8. sözün özeti, hülasası nedir? Fihrist Risalesi çalışmalarımıza devam ediyoruz inşallah. 8. sözde kısaca üstadımız Fihrist'te nasıl özetlemiş ona bir bakalım. Daha sonra da biraz daha geniş çaplı olarak özetlemeye çalışalım birlikte inşallah. 8. söz Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum inned dine indallahil İslam ayetlerinin mealinde mahiyeti dünya ve dünyada mahiyeti insan ve insanda mahiyeti din hakkındaki ayetlerin mühim bir sırrını Suhuf-u İbrahimiye'de aslı bulunan güzel ve parlak bir temsil ile tefsir etmekle beraber dünyanın mahiyetini ve dünyadaki ruhu insani ve insandaki dinin kıymetini göstermekle beraber dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ispat etmekte, şu alemin tılsımını açan ve ruhu beşeri zulümattan kurtarmak çarelerini göstermekle beraber gayet latif ve güzel bir muvazene ile fasık olan bedbaht adamın müthiş vaziyetini, salih olan bahtiyar adamın saadetli vaziyetini gösteriyor. Evet, üstadımızın özeti, hülasası 8. sözün ne hakkında olduğunu bu şekilde ifade ediyor Fihrist Risalesi'nde. Şimdi notlardan istifade ettiğimiz kısmını inşallah okumaya çalışalım, birlikte değerlendirelim. 7. söz ve 8. sözün, hatta 6. söz ve 9. sözün de bağlantılarını konuşabiliriz. Şimdi 6. sözde ibadetin en kemal noktasını gösterdi üstadımız. 7. sözde ise insan fıtratının tatmin olması, fıtratın, yaratılışın kemal noktasına nasıl gidebileceği, insanın saadeti beyan edildi, açıklandı. 8. sözde de burada da biraz önce ifade edildiği gibi eşyanın, kainatın, başımıza gelen hadiselerin ve başka hadiselerin ancak dinin hakikatlarıyla nurlanabileceğini izah ediyor üstadımız. 9. sözde de hatırlarsak dinin hakikatlarını anlayan bir insanın, yani 1. sözden 8. söze kadar iyice anlayıp onu iyice anlayan, özümseyen bir insanın Kıldığı namazın keyfiyeti gösteriliyor adeta. Zira namaz dinin direğidir, kıvamıdır. Diğer bir ifadeyle 8. sözde dinin hakikatını, 9. sözde ise dinin hakikatlarını anlayan bir insanın Cenab-ı Hakk'a karşı mukabele tarzı namaz ile gösteriliyor. Yine toparlamaya çalışırsak 8. sözde 6 tane ehemmiyetli noktaya vurgu yapılıyor. 1. Şu dünyanın mahiyeti. 2. Ve dünya içindeki ruhu insani. 3. nokta ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini. 4. nokta ve eğer dini hak olmazsa dünyanın bir zindan olması yönü. 5. nokta ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu. 6. ve son nokta ise ve şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeri zulümattan kurtaran Ya Allah ve La ilahe illallah olduğu bir temsili hikayecikle anlatılıyor. Nasıldı bu temsilde? Seyahate giden iki kardeşin iki yolun başında gördükleri ciddi adamın tavsiyelerine uymak veya uymamak neticesinde başlarından geçen haller anlatılıyor değil mi hikayede? Peki bu hikayenin anlatılmasının bir sebebi var, hikmeti var. Yani bu bir hakikata sevk ediyor bizi. Bu hikayenin hakikatinde ise baştaki 6 nokta 6 meselenin izahı var diyebiliriz. Peki bunlar nasıl ifade ediliyor? Birinci noktaya izah olarak dünya ve dünya içindeki cemiyeti beşeriye, hikayede dünya çöle, cemiyeti beşeriye, insanlığın cemiyeti ve medeniyeti insaniye içindeki muvakkat hayat-ı içtimaiye ise geçici bir sosyal hayatımız var. Bu neye benzetiliyor? Bir bahçeye benzetiliyor, teşbih ediliyor. İkinci nokta, dünya içindeki ruhu insani. Bunu nasıl izah ediyor üstadımız? A. Kafirin ruh hali. B. Müminin ruh hali. Şimdi kafirin ruh halinde nasıl bir vaziyet var? Suizan gösteriyor. Bakış açısı çok farklı. Suizan ile ve akılsızlığı ile kafir olan bir insan gördüğünü adi ve aynı hakikat, yani göründüğü gibi olduğunu zannediyor hakikatinin da. Öyle anlıyor, öyle telakki ediyor ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun, ne de yaşıyor, böylece azap çekiyor. Bu kafir insanın ruh hali.
Peki müminde durum nasıl oluyor? B şıkkı. Müminin ruh hali bu acip işler birbiriyle alakadardır diye düşünüyor. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır diye telakki ediyor. Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor, bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor diye düşünüyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden tanımak merakı neşet etti, ortaya çıktı. Tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra niyaza başladı, duaya başladı. Ta tılsımın anahtarı sırrı iman, yani imanın sırrı. O tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Tılsım ona açıldı. Sırrı, hikmati, hilkat bu kainatın, yani yaratılışın hikmetinin sırrı o ehli imana, mümine açıldı diye anlayabiliriz. Üçüncü bir nokta neydi? İnsanda dinin mahiyeti ve kıymetlerini ifade ediyor. Din, kanun ve nizama tebaiyet mecburiyetidir. Kurallar vardır değil mi? Uyulması gereken şeyler vardır dinde. Fakat o ağırlık gibi gözüken o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Dördüncü nokta, eğer dini hak olmazsa, hak din İslam olmazsa dünyada bir zindan olduğunu, dini hak olmazsa zahiri o serbestiyet veya hürriyet, özgürlük altında sefahat ve lezaiz-i nameşru'a, yani meşru olmayan lezzetler ve israfat ve tecavüzat ve hevai nefse, nefsin isteklerine ittibada uymadaki nefse esaret manaları vardır. Yani insan kendini özgür gibi hissediyor da olsa nefsinin her istediğini yaptığı için nefsin esareti altına girmiş oluyor. Nefsin kölesi oluyor. Hem o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Beşinci nokta, dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu. Altıncı nokta, şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeriyi zulümattan kurtaran Ya Allah ve La ilahe illallah olduğunu ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmeti hilkattir ve o miftah ise Ya Allah, La ilahe illallahu La ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum'dur. Evet, kısaca bu şekilde özet düşünülebilir. Farklı şekillerde de özetlenebilir inşallah. Cenab-ı Hak istifademizi artırsın. Bugünlük bu kadar yeterli. Vesselam.